Evet arkadaşlar, neredeyiz? Bu ne gerçekten ya? İnanamıyorum. Kavga, gürültü. Biz şöyle yürüyelim. No, no. Gelenlere şunu söyleyebilirim. Gelecek olanlara dikkatli olun.
Kahire'deyiz, piramitlerin oradayız ama burası çok tuhaf bir yer. Yani gördüklerinize inanamayacaksınız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi daha dakika bir gol bir taksici el atıyor. Buraya geldiğiniz zaman dikkatli olmanızı tavsiye ediyoruz.
Çekimleri biraz daha hızlı yapacağız çünkü tehlikeli bir yerdeyiz. Şurayı göstersene abi, bu ne ya? Bu ne gerçekten ya? İnanamıyorum. Burada ama en çok üzüldüğüm nokta ne biliyor musun Kirve? Atlara çok üzüldüm ya. Gerçekten hayvanlar bu sıcakta. Allah belanızı versin diyorum. Tabii. Şöyle sağlı geçelim. Bunlar bize muhatap olmasın. Havalimanından taksiyle geldik otele. Ben takside uyudum. Çünkü hiç uyumamıştık. Ya dedim ne kadar kötü olabilir, ne kadar pis olabilir ama dışarı çıkınca anladık. Gerçekten yani inanılmaz bir yer Kahire. Çok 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 garip bir yer. Dakika başı biri dadanıyor size. Taksi maksi diyor. Taktiğim şu. Hiç muhatap olmayın. Göz teması, eye contact bile kurmayın. No bile derseniz musallat oluyor size. Hiç önüne bakacaksın. Buranın yerlisiymişsin gibi takılacaksın. Yoksa yani burada size gerçekten salça oluyorlar. Bırakmıyorlar size. Biz de o yüzden çekimleri biraz hızlı hızlı yapıyoruz ve burada her yerde böyle polis barikatları var. Her 100 metrede, 200 metrede bir. Yani şimdi piramit manzarasını gördük gerçi ama hızlı hızlı devam edelim. İnanılmaz bir sıcak. Yani inanılmaz bir sıcak var. Bak başladı yine hellolar mellolar. Biz hızlı hızlı çekimimizi yapalım. Kazasız belasız. Burada at arabası çok tercih ediliyor. O yüzden benim de içim atlara eridi gitti yani. Hayvanlar bu sıcakta bu pislikleri taşıyorlar. Şöyle soldan mı gidelim? Ne diyorsun Kirve?
Sola şöyle bir girdim şu sokağa ya.
Hadi bismillah diyelim, girelim. Bir mesela bak dediğim gibi direkt başladı hey kari hey kari falan bir şeyler diyor. Yani sağ taraftaki görüntü gerçekten at çöplükten yemek yiyor. İnanılır gibi değil ya. İnanılır gibi değil ya. Mesela atladı önümüze direkt. Arkandan geliyor mu Kirve? Dikkat et. Ata bak, yazık günah. Nereden yemek yiyor ya? Yani burası neresi? Şu an gerçekten tüylerim dik. At pislikleri zaten her yerde. Sağdan mı gidelim, düz mü gidelim Kirve?
Bana fark etmez vallahi.
Bence sağdan gidelim.
Sağdan gidelim, evet.
Polisin olduğu taraflara gitmeyi tercih ediyoruz. Ama şimdi de polis kamera mamera sıkıntı yaratırsa. Aa, şurada bir tane evsiz bir adam var, yatıyor. Köpek zaten sıcakta erimiş bitmiş. Ah kurban olurum. Allah yardımcın olsun. <gasps> Kurban olsunlar ya. Vallahi şu hayvanlara içim eridi burada. Bu sıcakta biz böyleysek hayvanlar ne yapsın baksana. Ve bunların da yani bu hayvanlara iyi baktığını düşünmüyorum. Kendilerine iyi bakmıyor, hayvanlara mı iyi bakacaklar?
Yine bir polis barikatından geçiyoruz. At pislikleri. Yani koku şu an gerçekten inanılır gibi değil. Bak inanılır gibi değil. Koku, ben kusmak üzereyim. Abartıyorsam da şerefsizim, öyle söyleyeyim. O kadar çok at pisliği var ki. Yani koku inanılmaz. Şeyi fark ettin mi Kirve? Bir toz bulutu var. Yani inanılmaz bir toz bulutu var.
Evet.
İnanılmaz şey bir yer.
Aslında istersen Kirve, mikrofon sendeyken şöyle bir bilgi de verelim. Burası dünyanın en kirli 8. havasına sahip. Türkiye bu sıralamada 55. diye hatırlıyorum. Yani hava çok kirli, sıcak, nemli. Yani yürürken nefes nefese kalıyorsunuz arkadaşlar. Öyle söyleyebilirim size yani.
Evet. Gittikçe daha da böyle sıkıntının içine doğru yürüyoruz aslında.
Evet.
Yani görüntüler gerçekten kameraya ne kadar yansıtıyor bilmiyorum ama mesela şu an bir sıkıntı var. Ambulans geçiyor galiba. Ambulansa baksana, kendine hayrı yok ambulansın. At boku var, dikkat et. Turistlerin daha çok olduğu piramit bölgesine yaklaştık. Piramit bölgesine yaklaştıkça, şimdi buradan ancak yine. No bro. No. Piramit bölgesine yaklaştıkça gördüğün gibi bunlar da artıyor yani. Burada turistler bayağı fazla. Biraz önce girdiğimiz bir sokak var. Bayağı sıkıntılı bir sokak. Orada olabildiğince gizli çekim yapacağız.
Evet.
Çünkü biz en son girdiğimizde polis bir tane halktan bir çocuğu dövüyordu yani. Öyle bir sokağa giriyoruz. Bakalım, bismillah diyelim. Şu at bokuna dikkat edelim yine. Burada gördüğün gibi Kirve, deve ve at aşırı kullanılıyor. Vallahi şu hayvanlara ay kurban olurum size. Yani yazık günah ya, yazık günah, ne diyeyim ki. Hele şu atlar, ah. Oh, şu herif başladı tacize. Ve şeyden de anlamıyorlar Kirve. No diyorsun ya, no'dan anlamıyor ya. O yüzden hiç cevap vermeyin, hiçbir şey demeyin. Hani göz kontağı kurmayın, devam edin, yoksa bunlar hayatta salmaz sizi yani. No deyince bile devam ediyorlar. Biraz önce girdiğimiz yere geldik. Burada olabildiğince dikkatli olacağız. Çünkü sağda solda sıkıntılı tipler de var. Böyle bir yere daha önce geleceğim aklımın ucundan geçmezdi ya. Şuraya baksana Kirve. Senin düşüncelerin ne Kirve burası hakkında?
Yani çok tuhaf bir yer arkadaşlar. Gerçekten insanlar çok kötü şartlarda yaşıyor. Umarım bu durum düzelir yani. Biz gördüğümüz zaman üzülüyoruz ama aynı zamanda dikkatli olmak lazım. Gözünüzü 4 değil 8 açın arkadaşlar burada.
Kesinlikle burada en ufak bir dikkat kaybı, en ufak bir ihmalkarlık sıkıntı. Gördüğün gibi. Kavga, gürültü. Biz şöyle yürüyelim. Yani buraya çok güzel bir otel yapmışlar da otelin konumu sence ne kadar güzel Kirve? Çok güzel bir otel ama kurban oldum oteli nereye yapmışsın yani?
Bence şöyle yapalım Kirve. Şuraya ben bir geçeyim. Buranın ilerisi çıkmaz sokak çünkü.
Evet.
Biz burada kaydı kapatalım.
Evet.
Bir an önce buradan çıkalım.
Evet.
Yani buradan ben çok hoşlanmadım. Buradan çıkalım ve başka bir lokasyona gidelim.
Evet.
Daha iyi bir yere gitmeye çalışalım. Tabii daha iyi bir yer varsa.
Aynen öyle.
Çok zannetmiyorum ama.
Mısır bence bir kez görülüp ondan sonra bir daha <laughs> gelinmemesi gereken bir yer.
Lan deveye ne buyurursun şerefsiz. Orospu çocuğu ya.
Yerde çok fazla at pisliği var ki dikkat etmek lazım.
At pisliği var. Yani deveye baksana. Deveyi çeksene Kirve. Hayvan ne hale. Oo, sıçıyor burada. Lan ata vuruyor bir de ya. Ya Allah belanızı versin ya. Kirve şuradan hızlı geçelim, dikkatli olun. Şuradan. Ha, başladı taksi. Ben hemen kayıyorum. Polis geldi. Arkamızdan biri de dandı yine. Arkanda senin haberin olsun. Ha, biri dadandı. No no. Yani bunlar valla salmıyor da. Kazakistan'da Green Bazar'a gittik Kirven, biliyorsun.
Evet.
Hani açıkta etler satıyordu. Ben Kazakistan halkından özür diliyorum. O koku da çok kötüydü. Gerçekten mide bulandırıcıydı. Yine solda bir taksici. Ya yeter artık ya. Orası da çok kötü kokuyordu ama burasının kokusu bak tarif yok. Yani bir şeye benzetemiyorum bunu. Mesela Kazakistan'daki bozuk et derdim. Ama bura yani abi bu ne ya? Sıcak, trafik, tehlike, pislik ne ararsan var. Yani şurada mesela çok güzel oteller var ama abi ne kadar güzel olursa olsun otel. Yani sokağa inince şu manzarayla karşılaşıyorsun. Gelenlere şunu söyleyebilirim. Gelecek olanlara dikkatli olun. Heh, başladı. Başladı. Kazakistan sınırında da böyle taksiciler vardı ama onlar vallahi bundan daha iyiydi. Onlar taksi diyordu. No diyordun gidiyordu. Bunlar bırakmıyor peşini. Burada bir turist kafilesi geldi yine. Biraz önce yürüdüğümüz sokağa geldik yine. Biz az ileride kalıyoruz. Güzel bir otel diyebilirim ama yani çıkınca böyle bir manzara var işte, ne kadar güzel olabiliyorsa. Şöyle sağdan devam edelim. Şu tayfaya girmek istemiyorum. Hani ben böyle hep şey derdim. Abi ben böyle fakir yerleri, pis yerleri görmeyi çok istiyorum. Çok merak ediyorum. Hani Avrupa mı, Afrika mı? Afrika diyordum. Hala aynı fikirdeyim. Hay senin taksine. Hala aynı fikirdeyim ama buraya hani sokağa çıktığım andan beri tüylerim diken diken. Yani şundan dolayı tüylerim diken diken. İnsanlar bu şartlarda yaşıyorlar, anladın mı? Hani biz 2 gün sonra, 3 gün sonra inşallah sağ salim Şarm El Şeyh'e gideceğiz. Ama abi bu insanlar burada yaşıyor ya. Yani bu kadar Güzel bir turistik yer var, piramit var ama halk o kadar kötü ki. Yani inanamıyorum ya. Yine bir turist kafilesi geldi. Mesela bunlar çok iyi abi. Bunları niye iyi biliyor musun? Otobüsten indiği gibi direkt otele giriyor. Hiç sıfır muhabbet. Hiç kimseye şey yapmıyor.
Gelecekseniz turla gelmenizi tavsiye.
Kesinlikle. Ben normalde turla gelmeye karşıyım yani. Turla gezmeye karşıyım. Biz Balkanları da turla gezmedik. Hani ben kafama göre takılmak istiyorum diyordum ama buraya gerçekten turla gelmek dünyanın en mantıklı şeyi. Ne kadar az sokağa karışırsanız o kadar iyi. Heh, başladı. Heh, başladı taksi. Polisler bir yanda, homeless'lar bir yanda, at pislikleri bir yanda. Yani çok tuhaf ya, çok tuhaf ya. Şu hayvanlara gerçekten yemin ediyorum gözlerim doldu. İnşallah yasaklanır ama hiç zannetmiyorum. Bizim adalarda biliyorsun vardı, yasaklandı sonunda çok şükür. Polis var. O yüzden çekim. Sol tarafta çok polis vardı. Gerçi burada da polis var. İnanılmaz yani. Her yerde polis var ya. Yine bir polis barikatları. Burası zaten büyük ihtimal şey. Sağda polis var. O yüzden ben kamerayı, ay mikrofonu böyle altta tutuyorum. İnşallah ses geliyordur. Başka bir şeye geldik. Burada çok fazla otel var zaten. Her yer otel. Ama yani şu pisliğe baksana abi.
Yürüdüğümüz yerler, bastığımız yerler yani.
İnanılır gibi değil.
Çok sıcak, çok kirli bir hava.
Sıcakla mı uğraşalım?
Yani arkadaşlar gelirseniz tabii piramitler dünyanın 7 harikasından bir tanesi. Ben öyle hatırlıyorum yani çok güzel. Ama yani geldiğiniz zaman mutlaka dikkat edin. Sizden ricam o.
Kesinlikle.
Yani gelirseniz de bir kez gelin. Zaten bir kere görmeniz yeterli oluyor diye piramitte düşünüyorum.
Yani evet.
Ve güzel otellerde kalmaya özen gösterin. Yani birazcık da hani bütçe ayırıp hani en azından daha kaliteli bir yerde kalmak sizin için çok daha iyi olacaktır.
Evet.
Çünkü buradaki ortalama otel hiç bildiğiniz ortalama oteller gibi değil yani.
Kesinlikle.
Buraya geldiniz mi orta ve lüks segmentte otellere kalmaya özen gösterin. Gerçekten her taraf polis, sürekli bakıyorlar, sürekli peşinizdeler. Yarın da inşallah Kirvem'le piramitlerin içine gireceğiz. Orada çok daha farklı bilgiler aktaracağız size.
İnşallah.
Buranın insanıyla alakalı ve genel olarak yaşamla alakalı.
Şuraya baksana. Şu etrafı bir çeksene girip Allah aşkına.
Yüz tavsiye ediyoruz çünkü tur rehberleri de yani geldiğiniz şirketin rehberi size yardımcı olur ama buradaki lokal rehberler işte yardımcı olayım, can I help you, işte guide, işte biz rehberiz tarzında açıklamalar yaparsa ve onun dışında herhangi bir şey söylerse inanmayın. Yani biletler buradan, siz yanlış yere gidiyorsunuz gibi de sizi kandırmaya çalışabilirler.
Evet. Arkadaşlar biz bir kapatalım da.
Evet, kusura bakmayın.
No brother, no. Evet, sokak turumuzun sonuna geldik. Şimdi otele geldik. Biraz dinlenelim dedik. Burası manzarası gerçekten görülmeye değer yani.
Dışarıyla burası arasında çok fark var. Özellikle manzarası çok güzel. Bayağı yorgunum. Zor konuşuyorum. Sıfır uyku. Sokakta falan bir de sıcak insanı çok yoruyor. Ama gerçekten şu manzarayı görmeye değer mi? Harbiden değer yani. Arkası yıkık binalar. Sol taraf piramit. Aşağısı zaten inanılmaz. Şu sokağı göster istiyorsan bak şurasını. Biz burayı tanıttık bugün. Piramitlere giriş de tam şurada. Coca-Cola yazan bakkalın oradan aradan giriyorsunuz. Dümdüz yürüyünce piramitlere varıyorsunuz. Yarın da piramitlerdeyiz. Piramitlerde öyle bilgiler vereceğiz ki. Daha doğrusu Kirvem verecek o bilgileri. Tanıtım Kirvem'de. Kirvem'den yarın bir şov bekliyorum. Gülme kamera arkasından gülme.
Estağfurullah.
Yarın o Nat Geo Wild kombininle senden o piramitlerde şov bekliyorum yani.
Mikrofonu versene ki. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kombinim zaten. Resmen böyle Amerikalı belgesel ekibi gibi giyindim. Şu gömleğime kadar. Zaten gören durduruyor. Videoda siz gördünüz.
Çok kızarmış.
Evet, kızardı birazcık. Sıcaktan olsa gerek.
Evet.
Çok da nem var. Yani gören zaten üzerimizi dadanıyor. İtalyan mısınız, Fransız mısınız? Biz Türk'üz kardeşim. Ne İtalyan ne Fransızı? Ne karıştırıyorsun ya? Bana soruyor İtalyan mısın, Fransız mısın? Türk'üm ya. Ne alakası var? Kirvem sen ne düşünüyorsun bu rooftop hakkında?
Kalan %3 şarjımla şunu söylemek istiyorum. Yani ilk sokağa çıktığımda dedim ki abi burası ne ya dedim. Ama sonra insan alışıyor aslında biraz sonra. Mesela yarın bu sokağa çıktığımda sanki normal bir sokakmış gibi dolaşacağım büyük ihtimal ama bir daha bu sokağa dolaşır mıyım? Soru işareti. Yani piramide girip Kleopatra'ya bir selamımı verip çıkacağım. Daha <laughs> da buraya adımımı atmayacağım. Ama burada görülmesi gereken çok şey var. Onu da söyleyeyim yani. Piramitler dışında buradaki yaşamı görmeniz lazım yani. Çok tuhaf. Tüyleri diken diken eden bir ortam var yani. Biz şöyle yapalım, yavaştan videoyu kapatalım. Ondan sonra şu buzlu suyumuzu içelim. Burada her dakika bir yarım litre su içiyoruz çünkü inanılmaz bir sıcak var. Kirvemin alnı alnı kıpkırmızı oldu. Ben zaten perişan haldeyim. Biz suyumuzu içelim. Şu manzaranın da keyfini çıkartalım. Bir sonraki videoda Kirvem'le birlikte şov yapmaya geliyoruz. Hazır olun.